Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda, e, şu anda böyle geliyorum çünkü konuşacağım biraz sizinle. Arkadaşlar yani bildiğiniz gibi hesabım e, benim açılmıyordu. Ben size bir videoda göstermiştim. Yani Roblox geldiğinde yani her, her bir kötü şey beni bulur zaten de. Haydi boş verin. Arkadaşlar bugün koleksiyonda şeyler yapacağız. Çıkartmaya çalışacağız ve koleksiyonda balık yapacağız. Oradan biraz açtık. Şu, şöyle yani çıkalım ortadan. Yani arkadaşlar ya. Şimdi ya bunlardan da açalım. Ben açtım oradan. Çıkmayan white şey falan. Peki yani domuz çok güzel. Severiz. <laughs> Kov inek tamam. Ee, yüzde on beş ve yüzde sekizlik kaldı. Yok, kötü bu. Evet. Tavuk ve civcivimiz kaldı. Çıkmamakta ısrarcılar. Allah Allah, şansla bastım lan. Ama süper değil. Ultra. Şaka şaka, süper lucky bastım. Ultra basmadım. <laughs> Galiba çıkmamakta ısrarcılar. Son bir kez deniyorum. Çıkmazlarsa oyuncuya bırakıyorum. Çıkmazlar. E, bu koleksiyonu tamamlayıp gideceğim. Bir istek attı. Abi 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 abi. Var, var. İnşallah var. Ne oldu? Kesin arkamda bir yerdedir. Yok. Her neyse. Golden açalım şimdi. Arkadaşlar bayağı bir açayım ya. Ya geleyim ya. Bu yumurtadan bu kadar açmak yeter. Buna geçelim. Bu arada arkadaşlar yeni uyandım yani dediğim gibi. Dedim mi lan ben yeni uyandım? Neyse. <laughs> Koleksiyon lazım.
Inventory lan. Ne alaka? Hep computer var bende. Ne? E, e, e. Ancak şimdi şey yaptım. Evet, şimdi şey yaptım. E, açtım bir sürü. Tabii ki de evet. E, şimdi ise bunlar e, gold'ları ya ne alaka ya. Hepsi direkt fuse diyeceğim. Fuse'da ne olacak merak ediyorum. Ama yani yapmam lazım ki. Düşünsenize şey oluyormuş. Hepsinden bir güçlük pet. Dı dı dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. İlk önce ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bunu, bunu, gel, gel acı, gel. Şunları ben bir yapmak istiyorum. Şimdi yetmiş bir milyonluk bir pet oldu. Güzel. Güçsüzler güçlü. Hepsi bir şey yaramayacak petlerden. Güçlü bir daha güçlü bir pet yaptık yani. Şimdi ben direkt ilk önce golden olmayanlara beraber fuse'lamak istiyorum. Oo, güzel. Yani Rainbow bir şey yani Dark Matter'da yaparız onu, koleksiyonumuza ekleniyor. Laptop. Neden labrat dedi lan yukarıda? Bir tane bu kalmış. Ama bu ikisini bırakırız biz. Mesela Rainbow bir şey gelince yüzde yüz ihtimal veriyorum diyeceğim de. Ne yerim bu? <laughs> Bütün delilik bunu mu verdin? Var bu bende. Bana ne ya? <laughs> Bana ne? Bana ne? İçi dolu patates. üç milyon burada tek coin'im var. Ha. <laughs> Kastım. Her neyse. Açayım ben daha bayağı bayağı. Her yumurtada bir tane açacağım. Bak en mantıklı. Sonra gideceğim baştan tekrar başlayacağım. Sonra gideceğim baştan tekrar başlayacağım. En iyisi bak. En mükemmel. Ee, çok garip bir şey var ya. Şimdi ben buradan açtım değil mi? Bekle. <clears throat> Tamam. Şimdi geleyim ben şu üç yüz yetmiş beş kanattan açayım. E, e yine bu yumurtadan açıyor. Ee, hata var. Buradaki altınlar daha parlak lan. Altın ama. Bak buradaki altınlar çok daha parlak. üç milyonluktan açtım değil mi yani? Eminim ben. Dur belki başka bir şey çıkar. Yukarı giderken dört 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 dört. Hadi ya. Recem. Abi abi bunlar oynadı. Oğlum ne oldu? Verirsen vallahi adamsındır. Onu gösterince hemen çıktı ya. Oyun mu oynuyorsun bana? <laughs> Oldu. Kızgınlık.
Oley. Köpeğim oldu bir tane de. Acaba bunları füze yapsak ne olur? Büyük soru. Ben füze gidiyorum. Şaka lan. Ben Dark Matter'a basmaya gidiyorum. Bu dıt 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 dıt. Doğru lan. Aa, dur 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 dur. Portal port. Lan neden portal? Ee, boş verin be. Glacier'den gideriz oraya. Artık yani elmasımız artık yok. Yok. Allah yok. Baba şu en alttan bak. Allah. En yukarıda şöyle. Pan. Acıma. Hadi bekle ya. İlk önce bir Dark Matter'a basayım bir şurada. Öyle yaparız. Şu darkları. Tek. Oha altmış beş bin. Tek cid otuz bin. Dark tek otuz bin. Dark tek otuz abi otuz yedi. Bu. İşte bak. Oh arası. Dur işte bu da direkt yüzde iki. De ben aslında burası için bütün para biriktiriyorum. Şu anda benim elimde burada olan petler var. Bunu biliyorsunuz. <laughs> Bu pisli paketler de bunların içinde bir. Neyse. Ee, ben Dark Tech'e doğru şöyle yürüyeyim. Bak daha fazla hasar yokken bile ya. Bunlar bunlar.
Sen bu petleri şimdi. Her neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar olsun. Yani yapamadım zaten, benim yapmam imkansız gibiydi. <laughs> Ya bu boş, burada boşaldı.